Merhaba arkadaşlar, oran orantı konusundan soru çözümlerine devam ediyorum. X artı iki ile y eksi bir doğru orantılıdır. X altı iken y üç ise y beş iken x kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi iki tane çokluk eğer doğru orantılı ise o zaman bu çoklukları arkadaşlar a bölü b şeklinde yazardık değil mi? Yani x artı ikiyi y eksi bire böleceğim. Ve bu oranın sabit olmasını bekleriz. Çünkü sayıların birbirinin oranı doğru orantıda sabit bir sayıya eşittir. Şimdi yazıyorum. X altı iken bakın x altı iken x yerine altı yazalım. altı artı ikiden sekiz. Y kaçmış? Y üçmüş. Y yerine üç yazalım. iki. Kaç çıktı? sekiz bölü ikiden dört. Yani x artı ikinin y eksi bir oranı her zaman dört çıkacak. Sabit sayı çıkacak. Eşittir. Y beş iken y yerine beş yazarsam beşten bir çıktı dört. Aşağısı dört. Yukarısını bilmiyorum. Oraya yine x artı iki yazdım. Bakın şuradan, şuradan arkadaşlar cevabı çok rahat bulabilirim. İster içler dışlar çarpımı yapayım. İsterseniz bakın şöyle iki katı olduğuna göre burası da iki katı olacak. Yani x artı iki dediğim yer on altı olacak. sekizin iki katı on altı. X artı ikiyi on altıya eşitliyorum. ikiyi karşıya eksi olarak gönderdim. on altı eksi iki oldu. Yani x arkadaşlar on dört olarak buluruz.